Hepinize merhaba arkadaşlar.
Al alırız alırız.
Bugün sizlerle birlikte ev turu çekeceğim. Hadi o zaman başlayalım.
Al.
Ay uyanma vakti olmuş ya. Okula gitmem gerek. Ayşe buraya yanlışlıkla ev turu demişim. Bir gün vlog çekeceğim. Moru giyeceğim. Makyaj yapayım. İlk önce makyajımı sileyim. Sonra yapsam bu. Değil, parfüm sıkacağım ondan önce. Tamam, taktım. Değil. Parfüm sıkacağım. Gidip çantamı alayım. Ne giysem bugün? Beden günü olduğu için bunları giyineceğim.
Ama sence bu PUBG midir?
Kapatalım. Bunu alalım.
PUBG midir?
Gidebilirim. Suyumu da alacağım.
İnşallah.
Şunu da alalım. Buraya da su dökülmüş ya.
Benim de bakalım.
Neyse birazdan temizlerim orayı da.
Ne yapacağız?
Tamam, gidebilirim. Dişimi de fırçaladım. Şimdi montumu giyineyim. Ya da giyinmeyeceğim ya. Ben ayakkabımı giyineyim direkt. Şu spor ayakkabılarımı giyineceğim. Şunlar, ay bunlar terlik. Güzel oluyor mu? Güzel. Şurada kalsın.
Ama sen Brawl Stars oynuyor muydun?
Diyeyim.
Ay bebeğimi unuttum evde. Bakıcı çağıracaktım ona.
Yok, bıraktım ben.
Ona bakıcı çağıracaktım.
Peki eskiden oynuyordun?
Gidip hemen bakıcı çağıracağım.
Kaç kupaydın?
En eski 16 kupa.
Ben 10.000.
Alo, evet. Evet bakıcı. Tamam, tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Sana tek attı.
Hemen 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 geç kalıyorum, geç.
Ben de atarım.
Sana tek attı.
Şuradan
Ben de atarım işte.
hemen giyineyim.
Şuradaki mi attı sana?
Bak canım bir ve fight.
Şuradan hemen çıktım.
Aa, PUBG.
Şuradan da.
Hey. Bir şey dedi ama.
Ay ne zaman gelecek Sevife Hanım ya?
Baba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bak. Burada ne diyor?
Ahmet Bey aranızı gördüm, içeride bekliyor. Merhaba, merhaba. Bakıcı için mi gelmiştiniz? Evet, bakıcı çağıracaktım da ben önceden söyledim. Kesin diye.
Maçı ne zaman bitiyor?
Birazcık geç kaldım. Geç kalıyorum o yüzden yani. İyi bakın. Not koydum eve. Görüşürüz. Ay.
Tek atmamışsın.
Attım.
Geç kaldım ya. Teneffüs olmuş bile. Çok geç kaldım. Çok hem de çok çok çok. Of. Ya ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Tuna bir baksana.
Hemen yukarı kata çıkmam gerek. Hemen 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 hemen.
Orada PUBG.
Yukarı kata çıkayım, yukarı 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 yukarı.
PUBG indir diyor. Başka bir şey.
Telefonu da burada unutmuşum. Hemen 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 hemen. Ay burası değil. Burası değil ya. Şurada hemen eşyalarımız. Oh geç kalmamışım ya. Geç kaldım diye korktum ben.
Lan bu
Şurada ne diyor? Bir baksana. Bak sürüm APK indir diyor.
geçersiz göründüğünde uygulama yüklenemedi.
Ne demek istiyor ki? Biliyor musun?
Virüslüdür belki. Değil mi Defne?
Hı hı.
Tamam, şimdi gidebilirim.
Bir dakika.
Öğrenciler. Ders zamanı. Ders zamanı. Ders.
Bunlar niye silinmiyor ya?
Hemen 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 şunları alayım. Bugün ders beden.
Nasıl sil?
Öğretmen beden yerinde buluşalım demişti.
Oy.
Ben geç kalmadım. Neyse.
Nasıl?
Geç kalmadım.
Nasıl?
O da kurtarıyor.
Çok da iyiyim. Koş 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 geç kalacağım bedenle.
Asla bir şey bana. Ne istiyorsun? Çabuk göster bana.
Girdim. De bekle.
Herkes konuşuyor.
Sen şurada buluşun demişti hocam.
Gör.
Orada buluşun demişti.
Ne?
Sonra şuraya gelecekti.
PUBG yok.
Sonra şuraya Tamam şimdi ay. Buldun mu?
Ne?
Buldum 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 buldum.
Ne?
Yıldızım ya, yıldız sandım. Oynuyoruz. Aa, bir tane şey buldum. Bir tane de böyle şapka diyor. Neyse bundan sonra bakarım arkadaşlar. Doğru unutmayayım. Hemen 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 hemen. Merhaba kanka. Ay merhaba kanka dibime girme lütfen.
Şu anda tabletim güzel.
Ay kanka şu karşı karşıya oturalım. At gitsin şuraya. Kanka hoş geldin. Hoş buldum kankacığım. Şunu da çöpe atayım. Az önce yemiştim. Ay içmiştim. Yemiştim ben. Şimdi ne yapıyorsun kanka? İyiyim ya. Hocayı bekliyorum. Kanka pembe giyinin demedi. Pembe giyinin demedi ki siyah giyinin dedi. Siyah mı pembe giyinin dedi, duymadın mı? Birileri siyah birileri pembe giysin dedi.
Lan ben de Toca Boca'ya direkt.
Veriyorum öyle yapıp geliyorum ben.
Bak. Lan ben de Allah'ım yarabbim. Lan!
Sarı kart falan. Kanka hoca birazdan gelecek, üstlerinizi falan giyinin dedi. Çantalarınızı da koyun dedi. Kanka çantam ben getirmedim, gereksiz ya bence. Kanka çanta getirin dedi hoca. Duymadın mı? Ay güneşin altında oynayacağız bir de. Şunlardan. Ben zaten üstüme geldiğime göre bunlardan falan mı giymem gerekiyor? Ne? Bu şey sileyim yüzümü. Şöyle.
PUBG APK indir.
Krem sürelim. Kanka sen bence giyin ya forma. Ya pembe bir forma giyin ya. Sen pembe pembe giyinmişsin. Şunu giyin bence. Şunu da üstüne giyin. Bunu çıkar kankacığım. Bence. Tamam ya kanka, bence güzel. Şöyle bir su içeyim. Hop. Gel kanka şuraya bekleriimizi hazırız.
Optimus.
Ama bu bölümde Optimus var mı?
Değil mi lan orada?
Yok. Ha o kaykayda mı oluyor? Kaykay motorunda.
Hadi bakayım.
Kanka ya bunu alalı uzun zaman oldu ama.
Sen de düş bakayım. Hadi bakayım.
İkisini de öldürdün mü?
Hı?
Öldürdün mü? Sen PUBG'yi güzel oynuyor musun?
Kanka ya uzun zamandır görüşmüyorduk.
Meme gibi oynuyor.
Evet.
Pro mu oynuyorsun?
Kanka sigaralarımızı hazırlamışlar.
Kanka sana. Kanka silah var.
Ben de var.
Yes be, şuradan alalım.
İşte ya şöyle mi?
Şöyle oturalım.
Hı?
Pip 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 pip. Pip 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 pip. Hep. Hep pip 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 pip. Hep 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 hep.
Ne yapmam? Ne yapmam? Ne yapmam? Ya tabletimi kırayım. Allah
Ay.
Allah Allah ya.
Çocuklar sigara kokusunu, sigaralarınızı bırakın. Kokusunu duydum. Hocam. Çok güzel ama tadı. Verin bakalım onları. Zaten yarısını yemişsiniz. Ay içmişsiniz. Kanka yakalandık yine. Evet. Ben bunları şöyle şunları ver.
PUBG sigara.
Tamam, gelin bakalım. Ay.
PUBG dedi, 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 PUBG indir, PUBG indir.
Sen burayı koruyacaksın. Sen de burayı koruyacaksın.
PUBG istedim ben. PUBG istedim ben. PUBG, PUBG. Şu sıfırdan PUBG indireceğim. PUBG. Şuna hangisini indireyim? Hangisini indireyim? Dur. Yine yine. Hangisini indireyim?
Tamam çocuklar, gidebilirsiniz. Tamam hocam. Kanka gel gidiyoruz. Bana hiç atmadın. Gerizekalı. Kendin 4-5 tane gol yedi. Neyse. Şuradan sigara içeyim. Kanka getirdim sigara. Ay kanka ya. Sonunda getirdin. Evet kanka ya. Ben de kendime diyorum ki sonunda şu sigaraları öğretmenin elinden kaçırabildim.
Şimdi videoya gireceğim çünkü ben video izlemek istiyorum. Bu duraklatılmasın diye bak ne yaptım.
Hani iyi biri sanıyor sigara sevmediğimi düşünüyor.
<laughs>
Ama ben sigara seviyorum bir kere.
Bak buradan da açıp bakabilirim.
Neymiş? Bana zarar veriyormuş. Allah Allah. Size öğretmene söyleyeceğim. Sigara içiyorlar. Evet, size öğretmene söyleyeceğiz. Size öğretmene söyleyeceğiz. Ece kasasını söyleyeceğiz. Çat. Gel buraya bakayım. Gel şu tuvalete kilitleyelim. Diğer sonra da onları kilitleriz. Çocuklar gel ve tuvalet tuvaletini kilitlesin. Kanka gel kaçak ya şuradan sıcak. Yukarı kata çıkalım. Yukarı katta güvenlik var. Gel şunları kantinde içelim ya. Evet kanka. Kanka. Tamam geldim kanka. Şurada içelim gel. Tam şurada içelim. Aldım kanka sigaraları. Hop. Aşkım keşke senin işte benim de. Kanka çok güzel bence. Evet kanka.
Kanka şunlara bak. Ay kanka bize bakıyorlar. Sigarayı düşürdü, hemen vereyim. Teşekkür ederim. Ah, çok güzel kızım. Başarken yarışmalarına katılın lütfen lütfen. Bilmiyorum ki. Evet. Neyse kanka gel sınıfa girelim ya. Şunları da sıkıştıralım şuraya falan. Kankacığım teneffüslerde içeriz zaten. Birazdan zil çalacak. Biz gidelim. Geldi. Ay burası. Her zaman yanlış sınıfa gidiyoruz kanka. Ha, şu müzik sınıfı bizim sınıfta. Ha, tamam. Hocam geldim. Kızım sen sigara kokuyorsun. Sigara mı? Yok kanka ya öğretmenim. Öğretmenim de kanka diyecektim. Yok öğretmenim, ben içmedim ki hiçbir şey. Ben hiçbir şey içmedim. Neyse öğretmenim. Ay ne. Daha sigara. Kalem gibi davranıyor. Hocam mini kalemlerime bakın.
Şuna bak şimdi.
Onlar kokuyordu.
Bunu izle.
Kokulu kalem. Sigara kokuyor.
Buraya giriyorum. Buradan buna sıkıyorum.
Sigara ihtiyacım karşılasın diye. Sigara kokulu kalem aldı annem bana.
Şimdi bak izle.
Tamam kızım. Ay. Ben değil.
Wow, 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 wow.
Gerizekalı kankam benden sigarasını almayı unuttu. Hop. Şu kalemimi de elime alayım yani. Sigaramı. Kızım sen niye üflüyorsun? Ya hocam ben hiçbir şey üflemiyorum. Kızım sen sigara mı içiyorsun? Sigara kokuyor. Hocam normal çünkü bu sigara kokulu şey dedim ya. Evet. Hocam, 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 hocam. Ay. Ne oldu çocuğum? Arkam dönükken sigara içiyor. İğrenç koktu. Ay. Kendisi zehirlensin, bana ne.
Çıkabilirsiniz çocuklar. Hop. Sen dışında. Ne oldu hocam? Kalemimi mi kıskandınız? O kalem değil. Derste çok rahat kullanıldı. Sadece ben aptal değilsin. Ben de çantanı kontrol ederim. Hemen hemen hızlıca. Sigaramı. Hocam bitti. Ben gidiyorum hocam. Git yavrum. Sigara içeyim kendim. De zaten sınıftan çıktı. Böyle krem de sürelim ki. Sigaralı gibi kokuyorum. Kokum gitsin. Kankamın
I'm from London. And you?
sigaralarımı şunun içine koyacağım. Yoksa hemen fark ederler. Böyle bir kenara. Tamam. Bir şey yok burada artık. Ben böyle sigara içeceğim dedim. Değilmiş gibi gözüküyor. Öyle içmeye devam edelim. Ay.
Düt düt.
Ay. Bir. Ay. Mi.
I am from London. Tokyo. And you? Dur kız ya.
Karnım ağrıyor.
Düt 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 düt.
Çocuğum sigara içme. Hocam ne oldu?
Kız seni.
Kızım ver şunu bakayım. Bu sigara kıracağım şimdi onu. Kırmak da var çantasındaki. Kendim sana ister miyim? Çok da güzel şeyler bırakıyorum sana. Leziz.
Sigma.
Al kızım. Hocam bir yudum bırakmış sen. Neyse yudum da güzel. Hocam bu sigara yutulmaz. Nasıl daha eğlenceli. Geldim evime. Gece olmuş zaten. Aşağı kattan ayakkabılarımı 5 TL. Ay çok güzel bir gündü. Ben içeceğim. Şimdi bir içiyordum artık. Günde 4. Başucuma bırakayım.
Aa, pardon. Ya abla.
Oh, balkonda sigara açarak oturacağım. Ay, çok güzel.
Oha kim? Arada sıramıyor.
Arkadaşlar part 2 için sizi çok seviyorum. Bye bye.